Kadir Has Üniversitesi ve Turkcell'in işbirliğiyle gerçekleşen Tablet Cihazlar ve Türkiye'de Tablet Cihaz Kullanımı adlı test çalışmasını tamamlayan Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya Bölümü Yüksek Lisans Öğrencisi Kamil Mehmet Özkan'la Türkiye'de tablet bilgisayar kullanım alışkanlıkları hakkında kısa bir söyleşi yaptık. Şaşırtıcı sonuçları olan bu araştırma hakkındaki haberimizi ilgiyle izleyeceğinizi düşünüyoruz. Peki yüksek lisans öğrencisi olarak üniversite sektör ilişkisi size ne gibi avantajlar sağladı?
Bu araştırma biz yeni medya bölümüne başladığımızda arkadaşlarla işte bölümleri paylaşmıştık. Herkes yeni medya araçlarıyla işletme bölümleri nasıl yeni uygulamalar yapıyorlar, nasıl yenilikler katıyor yeni medya araçları hayatımıza, onları araştırmak için paylaştık. Ben reklamcılık bölümünü almıştım. Yeni medya, yani yeni medya araçlarının reklamcılığa nasıl bir katkısı var, reklamcılıkta nasıl bir dönüşüm yapıyor diye. Daha sonra Turkcell 7. His Müşteri Araştırma Merkezi açıldı. Ortak bir proje yapalım diye şey yaparken o dönemde popüler olan iPad'le başlamıştı tabletlerin popülerliği. Her firma tablet modellerini yayınlamaya başlıyordu. Daha sonra tabletler üzerine bir araştırma yapalım dedik. Türkiye'deki tablet kullanıcıları ne yapıyorlar, tabletleri nasıl kullanıyorlar ve Türkiye'de tablet bilgisayarlar üzerinden nasıl yeni nesil reklam uygulamaları yapılıyor ve normal klasik kişisel bilgisayarlardan farklı olarak tablet cihazlarda nasıl dijital reklamlar tasarlanıyor, uygulanıyor ve bunların etkinliği nedir onu ölçelim diye başladık. Yani üniversite sektör işbirliği ülkemizde aslında özlenen bir manzaraydı. Amerika başta olmak üzere Avrupa'daki ülkelerde üniversitelerle sektör devamlı iç içe güzel şeyler üretiyordu. Ülkemizde de yine teknik mühendislik kısımlarında vardı ama sosyal bilimlerde yoktu. Bizim yaptığımız proje bu alanda aslında ilk denilebilir. Benim bildiğim ilk veya en büyüğü olabilir. Bu konuda Turkcell'le biz birebir birlikte çalıştık. Yani Turkcell'in pazarlama araştırma departmanları ile birlikte. Turkcell gibi büyük bir şirketin tüm kaynaklarını bana sundular. Tablet konusunda şirket kaynakları, daha başka Araştırma şirketlerinden, ajanslardan elde edebileceğimiz verileri tamamıyla yardımcı oldular. Yani şirketin tüm kaynaklarını sunarak araştırmamı yapmamda yardımcı oldular. Bu da araştırmanın ortaya çıkmasında önemli bir katkıydı aslında. Yani tek başına bir öğrencinin çıkıp da bu kadar kişiyle araştırma yapması, 9 tane saha araştırması yaptık. Farklı şirketlerin katkılarıyla. Güzel sonuçlar çıktı.
Araştırma sonuçları nelerdir? Ne gibi veriler elde ettiniz?
Birincisi Türkiye'deki tablet kullanıcıların davranışlarını tespit edelim. Yani Türkiye'de tablet nasıl kullanılıyor, nasıl algılanıyor? İkinci olarak da tablet reklamcılığı alanında Türkiye'de neler yapılıyor ona bakalım dedik. Türkiye'deki tablet kullanıcılarına baktığımızda yoğun olarak iPad kullanıyorlar dünya ile paralel olarak. Tablet cihazlar en çok sabahları işe başlamadan önce ve aslında daha da çok akşam prime time dediğimiz zamanda kullanılıyor. Yurt dışında da yapılan araştırmalara baktığımızda yine paralel olarak prime time'da televizyon karşısında işte dizilerle, talk show'larla etkileşime geçiyorlar. Tablet cihaz kullanıyorlar. En çok alışverişi o saatlerde yapıyorlar. Tablet cihazlar en fazla oturma odasında, daha sonra yatak odasında kullanılıyor. Ve internete girip sosyal medya araçlarını kullanmanın dışında işte alışveriş yapmak ve daha çok kitap, dergi, gazete okumak için kullanılıyor tablet cihazlar. Onları tespit ettik. Onun haricinde reklamcılık boyutuna baktığımızda ise yani orada da farklı tool'lar kullandık. Kişisel bilgisayarlarda kullanılan bannerları ölçümledik. Oradaki tıklama oranları neredeyse kişisel bilgisayarlarla aynıydı gösterime nazaran. Bir de tabletlerde özel olarak uygulanabilecek tam sayfa, işte derginin arasına veya haberin arasına tam sayfa, kullanıcının birebir etkileşime geçebileceği, işte video izleyip gerekirse ekrana dokunarak oyun oynayabileceği reklam uygulamaları vardı. Buralarda %80'lere varan müthiş etkileşim oranları vardı. Bu da markalar için aslında çok önemli bir kaynak. Çıkan diğer bir önemli sonuç da şeydi aslında. Kullanıcılar reklam görme karşılığında tablette premium içerik almaya istekliler. Yani markaların büyük sponsorluklarla içerik üreticilerine bu konuda destek sağlayarak yeni içerik üretilmeleri, yeni medya, yani medyanın yeniden yapılanması konusunda büyük destekler sağlayabileceğini düşünüyorum. Genel olarak böyle sonuçlar.
Son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şöyle diyeyim, yani tablet cihazlar artık hayatımıza dördüncü ekran olarak girmiş bulunmakta. Ülkemizde ve yine bazı dünya ülkelerinde gördüğümüz üzere okullarda tablet cihazlar dağıtılacak. Günümüzde tablet cihazlar işte restoranda menü olarak, hastanede sonuçları görüntüleme aracı olarak, işte havaalanlarında check-in aracı olarak birçok alanda kullanılabiliyor. Aslında tablet artık günümüzde kişisel bilgisayar, akıllı cep telefonu arasında insan hayatında yeni bir ekran ve gerekli bir ekran, ekstra bir ekran değil. Birçok firmalar birçok fiyat bantlarında ürünlerini açıklıyorlar. En son işte Google 200 dolar seviyelerinde alınabilir seviyelerde tablet cihazını açıkladı. Microsoft daha yüksek seviyelerde. Tablet cihazlar daha da yaygınlaşacak. Bu aşikar. Bu konuda markalar daha güzel uygulamalar yapacaktır. İçerik üreticileri için büyük fırsatlar doğuyor. Burada sponsorluk anlaşmaları yaparak. Yani güzel şeyler olacaktır. Ama tablet hayatımıza girdi. Şu dakikada. Başka bir şey yok.